Bir şey soracağım. Hiç böyle telefonda takılırken sosyal medyada saatlerce geçirdikten sonra birden durup kendini kötü hissedip ben ne yapıyorum ya dediğin zamanlar oldu mu? Bazen insanlar kendilerine soruyor. Ben neden mutsuzum? Ama cevabını bilmiyorlar. Çünkü bu durumun farkında bile değiller. Biz sosyal medyada vakit geçirirken gerçek olan hayatı kaçırıyoruz. Bu bir gerçek. Mesela en son ne zaman kitap okudun? Ya da en son ne zaman yerden bir yaprak alıp inceledin? Ne zaman bir böyle çiçek koparıp baktın, inceledin? Bunları hatırlıyor musun? Gerçek hayat aslında bunlar. Mesela en son dinin ne bilmiyorum ama ne zaman ibadet ettin? Ne zaman kendi yemeğini hazırladın? Ne zaman odanı kendin topladın? Bunların cevapları sende var mı? Aslında bunlar gerçek dopaminler. Ama sen sahte dopamini almaya devam ettiğin sürece bu tarz az önce anlattığım olayların hiçbirinden ama hiçbirinden zevk alamayacaksın. Ve gerçek hayatı kaçıracaksın. Peki ne yapabilirsin? Bu durumu nasıl düzeltebilirsin? İlk olarak atıyorum Instagram'da çok vakit geçiriyorsun. Nasıl düzeltebilirsin? İlk önce uygulamada daha az vakit geçireceğim diye kendini şartlayacaksın. Ama Instagram algoritması öyle bir gelişmiş ki yani sen o Instagram'a girdiğin zaman kendini istemesen de bir an o akışın içinde buluyorsun. Peki bu durumu nasıl düzelteceksin? İlk önce deneyeceksin. İlk önce sosyal medyada geçirdiğin, Instagram'da geçirdiğin zamanı azaltmayı deneyeceksin. Baktın olmuyor. Peki ne yapabilirsin? Hala Instagram kullanmaya devam etmek istiyorsun. O zaman uygulamayı sileceksin ve uygulamaya web tarayıcısı üzerinden devam edeceksin. Ben bunu denedim. Web tarayıcısında seni o akışın içine sokamıyor. Yani ne yapabiliyorsun? Storyleri izleyebiliyorsun. Mesajlara yanıt verebiliyorsun. Akışında gezebiliyorsun. Hani böyle çok keşfete falan giremiyorsun. Yavaş oluyor zaten bir tık. Yani böyle tam bir eski Instagram algoritması gibi çalışıyor. Sen de bunu yapabilirsin. Ha illa işte fotoğraf yükleyeceksin, bir şey yapacaksın. O zaman yüklersin Instagram'ı, işini halledersin ve ardından çıkarsın. Ve bunu yapabilirsin. Ve ben şu an bu şekilde yapıyorum. Ve bu yüzden benim Instagram zamanımı almıyor. Instagram'a hiç girmiyor muyum? Hayır, giriyorum. Ama o akışın içine beni sokamıyor. Siz de bunu deneyin. Bir şeyleri düzeltin. İçine düştüğün o mutsuzluğu, o ruh halini değiştirebilirsin. Ama önce bunun farkında olman gerekiyor. Farkında olmadan hiçbir şey değiştiremezsin. Bu arada işte sadece sosyal medyayı bıraktım, artık mutlu olacağım diye bir şey yok. Sosyal medyayı bıraktığında artık ona normal bir şekilde vakit ayırdığın zaman artık normal bir insan oluyorsun. Hiçbir şeyin düzeldiği yok. Bir şeyleri düzeltmek istiyorsan O şeyler için mücadele vermen gerekiyor. Mesela hayattaki amaçların, hedeflerin, bunların peşinden gidebilirsin. Bu sosyal medyaya ayırdığın vakit bunları yapmanı engelliyor. Mesela spora başlayacaksın ama bir türlü başlayamıyorsun. İşte vaktim yok diyorsun. Ama bakıyorsun ekran süresine, Instagram'a 3 saat ayırmışsın. Yani şimdi sence vakit yok demek mantıklı mı? Yani kendine sor. Videoyu durdur burada, kendine sor. Mantıklı mı? Oysa belki de sporda daha fazla mutlu olacaksın. Hayalindeki fiziğe ulaşacaksın. Ya da ne bileyim özgüven kazanacaksın. Hayat bunlardan geçiyor. Zaten bu videoyu izliyorsan bir şeyleri fark ediyorsundur artık. Yani şu dakikaya kadar izlediysen bir şeyleri değiştirmek istiyorsun. Peki o zaman seni ne engelliyor yapman için? Ha bu bir motivasyon videosu değil. Bu farkında olma videosu. Yani önce sen kendinin farkında olacaksın ki kendini ancak düzeltebilesin. Bu arada kendini yalnız hissetme. Yani senin gibi yaşayan binlerce, milyonlarca insan var. Ama önemli olan bunun farkına varabilmek ve bunu değiştirmek için mücadele edebilmek. Önemli olan kısım bu. Hadi bugün ilk küçük adımını at. Yap bunu.